Burada işleyeceğimiz Kur'an'ın bilimsel mucizesine geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyoruz. Acaba bulutların ağırlığı konusunda herhangi bir bilgiye sahip misiniz? Eğer bir bilgiye sahip değilseniz şimdi sizden bulutların ağırlığı hakkında bir tahminde bulunmanızı istiyoruz. Size göre bulutların ağırlığı ne kadardır? Ya da sorumuzu daha basit hale getirelim. Sizce bulutlar ağır mıdır yoksa hafif midir? Herhalde bu soruya verdiğiniz cevap bulutların son derece hafif olduğudur. Ancak Kur'an tam 1400 sene önce bulutların hiç de bizim gördüğümüz gibi hafif olmadığını ve son derece ağır olduğunu haber vermektedir. Şimdi bu konuyla ilgili bazı ayetlerin mealine bakalım. Rahmetinin önünde Rüzgarları bir müjde olarak gönderen odur. Bunlar ağır bulutları kaldırıp yüklendiğinde onları kurak bir beldeye göndeririz. Sonra onunla su indirir ve o suyla her türlü bitkilerden çıkarırız. Size korku ve ümid içinde şimşeği gösteren ve ağır bulutları meydana getiren odur. Gördüğünüz gibi Kur'an tam 1400 sene önce bizim hafif zannettiğimiz bulutların hiç de öyle hafif olmadığını bildirmekte ve bulutlara ağır bulutlar demektedir. Acaba bu konuda bilim adamları ne demektedir? Bulutlar gerçekten de Kur'an'ın haber verdiği gibi ağır mıdır? Son yıllarda yapılan araştırmalar neticesinde bulutların ağırlığı konusunda çok şaşırtıcı rakamlar elde edilmiştir. Mesela Cumulonimbus türü fırtına bulutunda 300 bin ton ağırlığa ulaşan su toplanmaktadır. Evet, yanlış duymadınız. 300 bin ton ağırlığında bulutlardan bahsediyoruz. Gökyüzünde 300 bin tonluk bir kütlenin direksiz, düşürülmeden durdurulması gerçekten de akılları hayrete düşüren bir durumdur bu bilginin Kur'an'da geçmesi ise çok daha ilginçtir. 50 kilometre karelik bir alanı 1 santim kalınlığında kaplayacak kadar düşen yağışın ağırlığı yarım milyon ton kadardır. Şimdi şu noktayı bir düşünelim. Kur'an'ın indirildiği dönemde insanların bulutların ağırlıkları ile ilgili bu bilgiye sahip olmaları mümkün değildir. Hatta Belki de bu bilgiyi öğreninceye kadar biz de bulutların çok hafif olduğunu zannediyorduk. Ama bulutlar yüz binlerce ton ağırlığındadır ve bu bilgi Kur'an'da birebir haber verilmektedir. Bütün bunları duyduktan sonra Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğu hakkında nasıl şüphe edilebilir? Eğer bundan şüphe edilirse Kur'an'ın vermiş olduğu bu haber neyle izah edilebilir? hiçbir şekilde izah edilemez. Bulutların ağırlığına dair bilginin Kur'an'da geçmesinin tek bir izahı vardır. O da şudur. Kur'an bulutlara tonlarca ağırlığında suyu depolayan zatın kitabıdır. O zat ki bulutları rüzgarlarla kurak beldelere sevk eder ve o beldelere hayat verir. Evet. Kur'an'ı bulutları yaratan ve tonlar ağırlığında suyuyla onu havada gezdiren zat göndermiştir. İnandık ve iman ettik.